Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size söz vermiş olduğum gibi cezalı kutu açılımı çekiyorum, hem de eşimle. Evet, yine.
Evet.
Biliyorsunuz ki önceki bölümde bayağı bir şok geçirmişti kendisi. Bayağı bir yıpranmıştı falan filan. Gözlerine inanamamıştı. Bu bölümde bunu ona yaşatmamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar ben de acı çekmeye istememeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Geçen bölüme tam yüz otuz altı bin like geldi. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama Y B J ile çekmiş olduğum cezalı kutu açılımlarının üstüne çıkamadık ya. Y B J'ye iki yüz bin atıyorsunuz. Eşime yüz otuz altı bin. Çok ayıp gerçekten. Bu bölüme en az bir yüz elli bin falan atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Belki eşim yeniden gelir. Gelir misin yüz elli bine?
Hı hı, gelirim.
Gelirsin. Tamam, hadi bakalım, bekliyoruz. Cezalarımız şöyle. Birinci ceza otuz taş. İkinci ceza büyük kutu. Üçüncü ceza mega kutu. Dördüncü ceza iki tane mega kutu paketi. Beşinci ceza üç tane mega kutu paketi. Altıncısı yüz yetmiş taş. Yedincisi iki mega kutu. Sekizincisi yüz yetmiş taş. Dokuzuncusu bu sefer üç mega kutu. Onuncu cezamız Spike. Spike alınca direkt on birinci cezayı çekeceğim. on birinci ceza üç yüz altmış taş. on ikincisi üç mega kutu. on üçüncüsü yine üç mega kutu ve on dördüncü cezamız iki bin taş. Hesabımızda sadece iki tane karakter var. iki tane. beş tane kupa yolu savaşçısı alınmamış ve seksen üç tane ücretsiz beş tane büyük kutusu var. Yani bence çok kötü bir hesap bu. Sence iki bin taşı bu videoda yine alır mıyız?
Hı hı.
Alırız diyorsun. Bu kadar şey dedi ki. <laughs> Garanti dedi ki yani. Hadi bakalım, Nita geldi.
Neydi ki taş alma neydi onu bir unuttum.
yedi yüz lira da iki bin taş.
Aa, almayalım. Öyle miydi ki?
Öyleydi. Ne çabuk unuttun.
Ne bileyim.
Evet, Nita'nın cezasını otuz taş olarak çektik. otuz taş geldi. İkinci cezamız arkadaşlar büyük kutu. Aha! Ücretsiz kutudan şey geldi. El Primo geldi. Bu çok kötü oldu ya. Bunun cezasını çekelim bakalım.
Gene karakter çıkarsa hı, hı.
Gene aynısı. Geçen bölümün aynısı. Yine karakter çıktığı zaman ceza çekiyoruz. Çıktı karakter az önce, yine ceza çektik. Mevzumuz bu. Colt'un cezasını çekiyoruz şimdi. Colt'un cezası mega kutu. otuz beş liraya seksen taş aldım. Bu arada miktarları da <laughs> söyleyeyim de. Ve buradaki mega kutuyu açtım. Ay sesim çatallaştı. Mega kutudan dört yazdı. Karakter gelmedi çok şükür. Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi kaç tane açtın?
üç tane karakter çıktı. Daha üçüncü cezadan gidiyoruz. <laughs> Bull geldi. Bunun cezası bakalım neymiş? iki tane mega kutu paketi. Evet. Şu anda iki tane mega kutu paketini otuz beş lira verip alıyorum. iki mega kutudan kesinlikle bir karakter çıkacak diye tahmin ediyorum. Evet, geldi. Birinci karakterimiz şu anda geldi bence. Geldi mi? Geldi, evet. Hem de Poco geldi. Poco'nun cezasını çekeceğiz. Bu aklımızda dursun. İkinci mega kutudan yine geldi mi bakalım. Gelmedi bu sefer. Tamam, şimdi Poco'nun cezasını çekeceğiz. Poco'nun cezası üç tane mega kutu paketiydi. Onu da açalım.
Diyorum ya çatır çatır harcıyorsun ne diyeyim daha yani.
Çatır çutur harcamak istemiyordum aslında da.
E, durup durup çekiyorsun bunu.
Öyle oldu.
Buradan üç tane mega kutu birden açıyoruz bu paketten.
Oo, kesin çıkar.
Kesin çıkacak gibi hissediyorum, bakalım. Gelsin bakalım ne gelecek. Abicim fazla gelmesin. Aha geldi. İlkinden geldi şu anda. Ne geldi abi? Ne geldi? Carl geldi. Carl birinci süper enderdir, Allah bilir. Evet. Carl birinci süper ender. İkincisinden gelmesin bari diye. Oha, yedi yazdı.
Hava bozdu sanki. Yani?
İki tane karakter birden çıkacak.
Oho.
Bittik biz. Bittik biz, samimi söylüyorum.
Kötü oldu ha.
Aynen, iki tane karakter birden çıkacak. Birinci karakter Rosa. Rosa ikinci cezamız ve bu da üçüncü cezamız arkadaşlar. Daryl. Evet. Boyuna geliyor. Üç ceza birden çekiyoruz burada. Üç tane birden.
Şurada kaç dakika oldu ki? Kaç dakikanın içinde ne kadar para harcadın?
Aa, daha bitmedi mi? Oha, ben bitti sandım. Vallahi anca bitti. Allah'tan çıkmamış. üç ceza birden aldık. üç tane birden. Çok enteresan. İlki yüz yetmiş taş. Bu galiba Carl'ın cezasıydı. yetmiş lira, yüz yetmiş taş. Açıyoruz. Gelsin. Bununla beraber yedinci cezamızı, yani Rosa'nın cezasını çekeceğiz abi. Abi yedi yazdı bildiğin ya.
Ne oluyor yedi yazınca?
yedi yazınca iki karakter birden çıkıyor. Bu da yani, yani iki tane ceza aynı kutudan çıkmış oluyor yani. Bu çok kötü bir şey. Ee, ve ikinci cezam yok. Oh be, çok şükür mega kutudan bir şey yazmadı. Ben bugün senin yanındayım. Yani senin bu sefer senin yanındayım yani. Aynı acıları beraber çekeceğiz. iki bin taş almak gerçekten istemiyorum yani. Yani cezalar da yükselsin istemiyorum. Bu sekizinci cezamızdı ve yüz yetmiş taşı aldık.
Kaç tane kaldı?
altı ceza sonra iki bin taş alıyoruz. Yani hatta birincisi, birincisi çıktı bile şu anda.
E çıkacak o zaman.
Daha bir sürü ücretsiz kutu var, bilmem ne var falan. Çıkacak gibi duruyor ama çıkmaya da bilir, bilmiyorum. üç tane mega kutu açıyoruz. Bu dokuzuncu cezamız. Ee, bu birincisi. Aha mı Allah'ım, yedi yazdı yine ya. İki tane karakter birden çıkacak. Ya yine yedi yazdı. Ya sinirlerim bozuldu gerçekten, nasıl olabiliyor bu ya?
Ben geldim ya ondandır gene.
Aa, gerçekten senin şanssızlığın ya. Samimi söylüyorum. Bu normalde imkansıza yakın bir şey ya. Jackie geldi yani iki, aynı videoda iki kere yedi yazması çok kötü bir şey bu. Ve üstüne süper enderler geldi. İki tane karakter birden ceza çektik şu anda. yedi yazıyor.
Hiç, he.
İki kere yedi yazdı ya. Bir kutunun içinden iki kere iki tane karakter çıktı.
Nasıl şey? Hiç adil değil ki.
Adil değil işte. on dördü yukarıya çekeceğim. on beş veya on altı yapacağım ya. on dördüncü ceza iki bin taş çok az artık. otuz beş tane karakter var oyunda yani.
Ha diyorsun ki o.
Eskiden bu kadar karakter yoktu. Ben yirmi yedi karakter varken on dördüncü ceza olarak iki bini koyuyordum eskiden. Almayabiliyordum iki bin taş.
He, anladım. E sen de onu orantılı artırsana.
Şimdi öyle değil.
Kötü oldu.
Vallahi inanılmaz derecede sinirlerim bozuldu şu anda ya. Gerçekten inanamıyorum buna ya. Anlamsız geldi. Hem de ilk mega kutudan daha iki tane birden daha açacağız. Bundan beş tamam. Abi bu ne ya? Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu çok kötü ya. İki ceza birden ve bu cezamız Spike zaten. Lan nasıl bir, bu nasıl, ne oluyor ki, ben burada anlamadım ya. Sen geldiğinde böyle hızlı hızlı her şey çıkıyor, anladın mı?
Hmm.
Cidden geçenki bölümde de öyle hızlı hızlı çıkmıştı. Şimdi de öyle. üç yüz doksan dokuz taşı vereceğiz oyun, oyuna. Spike alacağız. Spike'ın cezasını da çekeceğiz böylece. Evet, yüz otuz beş liraya yatırdım oyuna. Bu sefer yüz otuz beş lira.
Hı hı.
Eşim de alıştı yani. yüz otuz beş diyorum, bir şey demiyor. Oy beş yüz diyorum, bir şey demiyor.
Ne ben desem sanki çekmiyorsun.
Evet, yüz otuz beş liralık bir Spike'ımız var. Spike'ımızı aldım. Bu Spike ilk cezamızın cezası. Ee, aynı zamanda Spike'ın da cezası olacak ama Spike'ın cezasını en son yapacağım. Bu ikinci cezamız üç yüz altmış. Spike'ın kostümü geldi tabi, bunu unutmuştum. Sakura Spike. Çok kötü gidiyoruz. İkinci cezamız üç yüz altmış taştı. Onu da çekeyim. üç yüz altmış taş bir daha aldım, yüz otuz beş lira.
Niye?
Yani ceza olarak aldım bu sefer. Az önce Spike'a, Spike için elmas yoktu.
Hmm.
Onun için aldım, e, yüz otuz beş lira. Şimdi ceza olarak yüz otuz beş lira aldım. on birinci ceza.
Kaç etti? Kaç para?
Çok para etti. En az şu anda dört yüzden gidiyoruzdur. dört yüz beş, hatta beş yüz olmuştur.
Oh, oh maşallah. Dahası da peşte.
Aynen, dahası da peşte. Aynen doğru diyorsun. Ve üç mega kutu daha açacağız. Spike'ın cezasını çekiyoruz bu sefer. üç tane mega kutu, yani on ikinci ceza. üç mega kutu. Artık karakter vermedi. Böyle bir abi kupa yolu bitmeden yine şeye geçtik ha. Kupa yolu bitmeden yine on dört olacak.
Bunda vermez. Vermeyecek bunda da.
Vermeyecek değil mi? Of. İçine doğdu ya. Vallahi. Çok verdi çünkü sabahtan beri veriyor.
Yeter de.
Yeter yani. Bu ne ya? Daha bir sürü ücretsiz kutu var.
E bitti de aha da.
Aha. üç tane mega kutu açacağız Brock'un yerine. on üçüncü ceza. Canım biz on dördüncü cezada iki bin taş alıyoruz. Şu anda on üçüncü cezayı yedik. Mevzumuz bu. Ve şundan bir şey çıkacak mı? Kupa yolunu nihayet bitirdim. Çok şükür. Lan daha burada seksen üç tane ücretsiz kutu var. beş tane büyük kutu var. Bunları daha hiç açmadım. Kupa yolu bitiminde on üç tane karakter çıktı.
seksen üç tane daha kutu mu açacaksın?
Evet. Cez-, kesin iki bin taşı yedik biz.
E o kutular nereden çıktı ki? E sen kutuları açtın.
Açmadım. Ben sadece kupa yolunu aldım. Görmüyor musun? Aha geldi. Abi bir şey söyleyeyim mi? Seninle video çektiğimiz zaman çok erken bir şekilde yiyoruz biz iki bin taş cezasını. Sinirlerim bozuldu ya. Geçen videoda da öyle oldu, hatırladın mı? Pat diye iki bin taş cezası yemiştik.
Hmm. E,
Yine öyle oldu.
e erken geç sonunda yiyorsun zaten.
Ah Rico. Arkadaş Süper Ender'ler çıktı. Süper Ender'le beraber iki bin taş cezası yedik. Abi on dört cezada samimi söylüyorum. E, iki bin taş cezası bayağı az oldu. Artık on beşinci veya on altıncı cezalarda olması lazım. Sürekli on dört oluyor ki. Karakter sayısı bayağı arttı. iki bin taş cezasını şu anda yedik. Bu garanti. Şu iki mega kutuyu daha açacağım.
iki mega kutuyu daha açacağım. Bunu da açacağım. Açamadım bunu ya. Bir tane daha vermedi. Ve bunu açıyorum. Bunu açmak zorundayım. Yoksa tepki gösterirdiniz. Üçüncü cezamızı yedik. Ve şimdi iki bin taş cezasını yiyoruz.
Çatır çatır harcıyorsun ha.
Fark ettim onu ama bayağı şanssız bir videoydu. Gerçekten çok şanssızdı. İki kere yedi yazdı. Ben ne yapabilirim ya?
Oo.
iki bin taş cezası, <laughs> iki bin aldık. Pat diye çatır çatır aldık şu anda.
E, Zaten öncesinde etmişti neredeyse beş yüz lira.
Ne beş yüzü? Öncesinde al. Ya bilmiyorum ya. Artık hesaplamıyorum.
Ciddi misin?
Vallahi. Şu anda bayağı bir girdi yani, öyle söyleyeyim.
Oo. E benden çekme daha.
Çok kötü. <laughs> Çok şanssız değil mi?
<laughs> Gerçekten.
Çok aşırı şanssız değil mi?
Sen kaşındın. Sanki bilmiyorsun benim şanslarımı.
Yapacak bir şey yok. Şunları da açayım bari, bakalım kaç karakter çıkacak ya.
Oo, oradan elamet çıkar.
Bunlar şey, buradan artık daha pek bir şey çıkmayacak biliyor musun?
Niye?
Çünkü bütün süper enderler ve enderler çıktı neredeyse. Yani çıkması kolay karakterler çıktı, çıkması zorlar kaldı bir tek. Ve beş tane mega kutu kaldı. Ücretsiz kutulardan hiçbir şey çıkmadı. Ben hiçbir şey çıkmazsa ben isyan ederim ya. Vallahi ya on dört tane karakteri verdi. iki bin cezayı aldık, iki bin taş cezasının üstüne bu kadar kutudan hiçbir şey çıkmadı mı yani, bu mudur?
E, yalandan insan bir tane koyar da.
Yalandan insan bir tane koyar ya. Ne güzel dedin.
Ne öyle.
Saçmalık ya. Hayır yani gerçekten inanılmaz ya. Zaten ben marketten Spike aldım. Kendi cezamı kendim bile veriyorum. İnsan buraya yalandan bir tane koyar yani. Doğru diyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz video için mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda bu tarafta eşimle önceki çektiğim video var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada da cezalı kutu açılımlarının bütün videoları var. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da kanala olun lütfen. Abone olun ya. Kanala olun diyorum. Hadi hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz.
Hoşça kalın.